Sizlere çok garip bir olay göstereceğim. Şey, e, benim bir bakım molası geldi ve bakım molasından sonra ben işte oyuna girdim ve bakın gördüğünüz gibi şu anda Mortis yok yanımda, hatta kostümü de var ama gözükmüyor. Dükkana da bir bakalım. Dükkana ben bakmadım. Gördüğünüz gibi Meg. Yani hiçbir kostüm gözükmüyor. Bu da bakın yani gördüğünüz gibi hiçbir kostüm gözükmüyor. Ödüller gözüküyor. Ama mesela burada S de gözüküyor olması lazım. Bakalım. Ha bakın ateş gözükmüyor. Şimdi ben şey yapacağım. E, oyunu silip tekrar yükleyeceğim ama şey bir göstereyim size. Yani nasıl bir durumda olduğumu. Genellikle oyuna girdiğimde bak düzelir. Ha. Sonra gördüğünüz gibi yani bakımın, bakım hiçbir şekilde düzelmiyor. Yani sadece yani bu işlem olmasa hiçbir şekilde yani hangi karakterimi aldığımı görmedim. Yani ya da aksu, aksesuarından. Bilmiyorum, mesela bile baktı şey, bundan sonra oyunumu silip tekrar yükleyeceğim. Yani bu bakın düze-, nasıl düzelir hiç bilmiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim oyun oynuyor. Evet, gördüğünüz gibi bu video kısa bir video olacak. Bir saniye çekeyim. Yani çünkü yani garip bir bug, size göstermek istedim bunu. Görüşürüz.